Bir varmış bir yokmuş. Bir gün mahallenin çocukları çok güzel bir bahçede oyunlar oynuyor, şarkılar söylüyor, hoplayıp zıplıyorlarmış. Bahçede rengarenk çiçekler, çeşit çeşit meyve ağaçları, yumuşacık yemyeşil çimenler varmış. Bu bahçe bir deve aitmiş. Ama dev yıllar önce arkadaşının yanına gitmiş ve bir daha geri dönmemiş.
Bir gün yine okul çıkışı çocuklar bahçede top oynuyor, ip atlıyor, kaydıraktan kayıyorlarmış. Dev de artık evini özlediğini arkadaşına söylemiş ve evine gitmek üzere yola çıkmış. Evine vardığında bahçede cıvıl cıvıl oynayan o minik çocukları görünce gür sesiyle bağırmış.
Benim bahçemde ne işiniz var? Sakın bir daha buraya gelmeyin demiş. Bunun üzerine çocuklar kaçışmışlar. Dev çocuklar bahçesine bir daha girmesin diye bahçesine yüksek duvarlar ördürmüş. Çocuklar bir daha devin bahçesine girememişler. Devin bahçesinin önünden geçerken burada ne güzel oyunlar oynardık diye düşünmüşler.
Günler günleri kovalamış, aylar da ayları. Kış gelmiş, ilkbahar gelmiş, her yerde karlar erimiş. Fakat devin bahçesine bir türlü bahar gelmiyormuş. Ağaçlar, çimenler, kaydıraklar her yer buzla kaplıymış. Dev penceresinden dışarı baktığında her yerde karlar eridi. Benim bahçemde neden karlar eriyor, erimiyor diyormuş.
Bunu duyan bahçedeki güvercin pencereden içeri girerek bencil devin yanına uçarak gelmiş ve "Tabii buraya bahar gelmez çünkü sen çok bencilsin" demiş ve uçarak oradan uzaklaşmış. Bencil dev bu duruma çok üzülmüş. Güvercinin haklı olduğunu düşünmüş. Yatağına yatmış ve sabaha kadar uyumuş. Uyandığında camdan dışarı bakınca gördüklerine inanamamış. Çünkü bahçesindeki karlar erimiş, ağaçlar çiçek açmış, kuşlar ağaç dallarında şarkılar söylüyormuş.
Bencil dev dışarı çıkarak bahçesine gitmiş ve durumun nedenini araştırmaya başlamış. Bir de ne görsün? Bütün çocuklar bahçesinde. O yüzden buraya bahar gelmiş. Devi gören çocuklar tekrar kaçışmışlar. Ama uzakta bir ağaç varmış. Daha o ağaca bahar gelmemiş. Karlarla kaplıymış. Altında da küçük bir çocuk ağaca çıkmaya çalışıyor ama boyu yetişmiyormuş.
Ağaç dallarını çocuğa kadar eğse de çocuk yetişemiyormuş. Tüm çocuklar devi gördüğü için kaçmışlar ama o küçük çocuk devi görmemiş. Dev çocuğun yanına gitmiş ve onu eline alarak ağacın tepesine koymuş ve bir anda o ağaca da bahar gelmiş. Tüm karları erimiş. Çocuk çok sevinmiş ve deve sarılmış.
Bu olanları uzaktan gören diğer çocuklar artık devin iyi biri olduğunu düşünmüşler ve tekrar bahçeye gelmişler.
Dev ve çocuklar çok güzel birer arkadaş olmuşlar. Hep beraber oyunlar oynamışlar. Dev de kazma kürekle yüksek bahçe duvarlarını yıkmış. Ve sonsuza dek bu bahçe çocukların oyun bahçesi olarak kalmış.